Merhabalar. Spor çalışmalarınızın devamını dilerim. Başarılarınızı dilerim. Öncelikle kali eskrima nedir? Ve siz bu çalışmaların neresindesiniz diyen il dışından arkadaşlarımız sormakta özellikle. Öğrencilerimizin sorduğu, kişilerin merak ettiği konularda sizlerle bu konularda bilgi vermeye çalışacağım. Kali eskrima nedir? Kali eskrima Filipin sanatıdır. bin beş yüz yirmi birde Magellan'ın Filipinleri ziyareti esnasında dünyaya duyurmuş bir sanat. O zamanki şartlarda. Kişilerin aletli olarak, yani silahlı olarak, ateşsiz silahlar kastım, mücadelesi. Bunlar olmadığında vücudunun diğer organlarıyla yumruk, tekme, kafa, tutma, atma, burkma, bunlarla yaptığı bir sanat. Kali eskrimaya yönelmemiz, yönelmemin sebebini soran arkadaşlarımız var. Neden kali eskrima? Hocam bu zamana kadar işte yeni mi başladınız? Ne zamandır yapıyorsunuz? Niye bu branş? Kali eskrima yönelmemin sebebi şu. bin dokuz yüz seksende tekvando ile çalışmalarımıza başladık. Daha sonra bir kung fu merakı sardı toplumu. Türkiye'ye geldi. Ona başladık. iki bin iki iki bin üçte kadar salonum vardı. Salonumu e, kapattım. otuz yedi otuz sekiz yaşlarına gelmiştim. Bir şeyler olmalı dedim. Yani elli yaşlarına geldiğimde bir branşla uğraşıyor olabilmem lazım gelir demiştim. E bu şu kickbox biraz da genç sporu. Sanata yönelmeye karar verdim. Aikido ile iki bin üçte Aikido ile başladım çalışma. iki sene eğitim aldım. dört sene ilgilendim o branşla. Güzel bir branş. iki bin yedide Wing Chun çalışanlar arkadaşlar vesilesiyle onlara başladım Wing Chun'a. dört yıl eğitimini aldım. iki bin onda Wing Chun eğitimi alırken aynı zamanda eskrima da görmeye başladık. Artık e, ustalık düzeyinde bir öğrenciydik. Hem antrenman veriyordum hem eğitimime devam ediyordum. Hocamız sağ olsun eskrimaya ilgili bir Wing Chun hocasıydı. Çalışıyorduk. Ben e, eskrima daha farklı geldi. Daha anlamlı geldi. Wing Chun'a göre değil tabii yani. Wing Chun da güzel bir sistem. Çalıştığım ve eğitim sevi-, seviyelerine geldiğim kickbox, wushu, aikido, Wing Chun hepsi birbirinden değerli sistemler. Fakat benim arayışım Sadece yumruk vurmalı, sadece tekme atmalı, sadece eklemlere baskı vererek rakibi kontrol etmeli, sadece alet kullanmalı değil de hepsini yapabilecek beceriyi sunan bir sanat idi. Yani diğer dövüş sanatlarında eksik bulduğum kısımlar eskrimada vardı. Komple bir sanattı. Komple bir sanat ne demek? Soru soruyu getiriyor çünkü. Komple sanat şu demek. Aletsiz savunma, saldırı yanı sıra sopa ve benzeri cisimlerle kendini savunmasını, etkili kullanmasını, bunlarla saldırıldığında daha zararla kurtulabilmeyi, yumruklarını, tekmelerini, diz ve dirseklerini <coughs> daha etkin kullanabilmeyi, tutma, atma, burkma, kontrol altına becerinizi artırmanızı sağlayan bu sistem kompledir. Bunu da kali eskrimada gördüğüm için bu sanata yöneldim. Yoksa çok popüler, çok bilinen, bilindik bir sanat değil. Benim arayışım çok bilindik, çok kazançlı, çok şulu değil. Sadece becerimi daha iyi geliştirebileceğim. İşte bizim çocukluğumuzda şöyle denirdi işte, ya sen karatecisin, işte tekvandocusun ama işte biz seni normalde alt ederiz. Hani ama bu tekniklerle uyguladığın anda sen galip gelirsin ama Allah ne verdiyse tekniği uygulasak uyguladığımızda seni alt ederiz falan. Bu tür savunmalar vardı. Yani bir sanatın kişiye komple aletli, aletsiz, güreş oyunlarıyla, yumruk oyunlarıyla, tekme oyunlarıyla, teknikleriyle e, belli bir seviyeye getirmesi lazım. Bizde şu yok, biz bunu uygulayamayız. Yumruk sistemli, e, yumruk ağırlıklı sistemlerde işte bizde tekme yok, bizde tutma yok. Tutmalı da bizde vuruş yok. Bunlarla hep karşılaştık yıllar boyu. kırk senedir bu sanatların içindeyim. Kali eskrima bu anlamda komple bir sanat. O yüzden bu sanata yöneldim. Sokakta işe yarar mı deniyor. iki bin yıllık bir bilinen Filipin sanatı. Filipinler savaşta günlük hayatlarındaki içinde kavgalarda bu tekniği kullanmışlardır. Savaşlarda deneme yanılma yöntemiyle oluşturulmuş bir sistemdir. Bu şekilde günümüze kadar gelmiş dünyadaki birkaç sistemden biridir. Savaşta ve kişinin bireysel saldırıya maruz kaldığında kavgalarında etkili olmak bu sanatın oluşma sebebidir. Ve bu konuda iddiası vardır tabii ki. Yakın savunma eğitimi nedir? Hocam yakın savunma eğitimi diyorsunuz. Yakından mı savunuyorsunuz? Yakın savunma şudur. Sizi etkisiz hale getirmek, <clears throat> yaralamak, öldürmek kastıyla vücudun doğal silahları, yumruk, tekme, kollar, ayaklar, baş, olabilecek bir eklem silahlara sopa, bıçak, kesici, delici, yaralayıcı, vurma tesirli aletlerle yapılabilecek bir saldırıda kişinin kendini savunma becerisidir yakın savunma eğitimi.
Sanattaki ustanız kimdir? E, Türkiye'de kimler bu sanatı uyguluyor diyor. Bilal Hocam iki bin birden itibaren bu sanatı uygulamış. iki bin on birde kendisiyle tanışma fırsatım oldu. iki bin onda ben de eskrimaya Wing Chun vesilesiyle başlamıştım. Türkiye'de kim bunları uyguluyor diye sosyal medyadan, çevreden araştırdığımda Bilal Hocam'la tanıştım. Kendisiyle tanıştım ve hocam beraber çalışmak istiyorum dedim. Gittim yanına, eğitimler aldım. Kamplarına katıldım. Sanattaki ustam e, Grandmaster Bilal Erbatan'dır. Bilal Hocam bu sanata gönlünü vermiş. Bir kişi sevgisi, bilgisi, becerisi ve mütevazı kişiliğiyle bu sanata e, beni tamamıyla bağladı. Ben bu sanat hakkında fikir, bilgi edinmek amacıyla yanına gitmiştim. E, daha sonra ilgimi, dikkatimi bu sanat üzerine yoğunlaştırmaya karar verdim. Çünkü komple bir sanattı. Çok şey veriyordu kişiye. El becerisi, vücut kullanma becerisi, silah becerisi. Bunlara karşı yapılan, bunlarla yapılan saldırılarda savunma becerisi çok hoşuma gitti ve bu sanata bağlandım. Hocamla iki bin on ikide hocamın önderliğinde Arnis Kali Eskrima Federasyonu'nu kurduk iki bin on ikide. iki bin on üçte, iki bin on dörtte antrenörlük seminerleri, e, turnuvalar bugünün, bugüne kadar devam ettik. Kali Eskrima neden önemlidir? Uzun yıllar savaşla, savaşlarda test edilen <clears throat> bir teknik. Ve güncel hayatta savunma saldırılarda yüzde seksen deniyor civarında. Saldırılarda alet cisim kullanılıyor. Yani az bir rakam değil. Demek ki güncel hayatta e, alet, cisim bilgisi edinmek lazım. Sadece bu sanatla ilgilenen değil, herkes için geçerli.